Merhabalar arkadaşlar, köklü ifadelerle ilgili sorularımla devam ediyorum. Yine şurada bize kökün dışındaki katsayıyı kökün içine nasıl alırız? Karesini alarak alırız. Onunla ilgili bilgimizi vermiş. Geçelim sorumuza. Hakan başlangıçta yirmişer santimetre uzunluğunda olan farklı üç lastiği aralarında on santimetre uzaklık, uzaklık bulunan iki demir çiviye şekildeki gibi takmıştır. Daha sonra Hakan bu lastiklerin kırmızı olanı boyunun yüzde otuzu, yeşil olanı da boyunun yüzde ellisi kadar gerip uzatarak şekildeki gibi çivilere takmıştır. Buna göre mavi lastik kaç santimetre uzatılmış olabilir diyor bana. Hemen bakalım neydi? Ee, kırmızı olan, hemen kırmızıyla yazalım onu, yirmi santimdi. yirmi santimi boyunun yüzde otuzu kadar uzatmış. Hemen bulalım bakalım yüzde otuzunu. yirmi çarpı otuz bölü yüz der isem ben buna, hop şu sıfırlar sadeleşti. Yani altı santim mi uzatmış? Tamam, bu cebimde. Aynı şekilde hemen mavi olana bakalım, onu da mavi renkte yapalım. Mavi olanı ne kadardı? yüzde elli idi. Mavi olan da gene boyları en başta zaten yirmi santimdi. yirminin yüzde ellisini hemen buluyorum. elli bölü yüzden tık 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 hop on santim mi uzatmış oldu? Bana diyor ki mavi lastik kaç santimetre uzatılmış olabilir? Bakalım şıklarımıza. Bunu kökün içine katar isem dokuz olarak girer. dokuz kere iki on sekiz. Kök on sekiz. Buna bakalım. iki kök yedi diyor. yedi, dört olarak girdi kökün içine. yedi ile dördü çarptım. Kök içerisinde yirmi sekiz. Bu otuz altı olarak girdi. otuz altı çarpı ikiden kök içerisinde yetmiş iki. otuz altı çarpı üçten de bu da yüz sekiz olarak girmiş oldu. Şimdi baktığım zaman bunlar hangi iki tam sayı arasında onları bulalım. Kaçar santim uzattıklarını bulursak. Kök on sekiz dediğim ifade dört ile beş arasında. yirmi sekiz dediğim ifade beş ile altı arasında. yetmiş iki dediğim ifade sekiz ile dokuz arasında. yüz sekiz dediğim ifade on ile on bir arasında. E benim mavi lastiğim on santimetre kadar uzatılmıştı. O zaman hangi seçenek olmuş oldu? D seçeneği olmuş oldu. Başka bir soruda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.